YÖK Başkanlığından da hukuki süreçleri başlatmasını talep ediyoruz.
Vatan Partisi uyardı. YÖK harekete geçti. Kazanan Türkiye oldu.
Bu çalıştay neyin hizmetinde? Amerika'nın Büyük Kürdistan 2. İsrail projesinin hizmetinde.
Emperyalist güçlerin ikinci İsrail'i kurmak için Türkiye'yi sözde soykırım üzerinden sıkıştırma planı bozguna uğratıldı.
Avrupa'nın en büyük mahkemesi tarafından kabul görülmüş, haklı görülmüş bir partinin başkanı olarak konuşuyoruz. Bir mücadelenin liderleri olarak konuşuyoruz burada.
Zaferi getiren mücadelede en kritik rolü Vatan Partisi oynadı. Konuyu Türkiye'nin gündemine sokan Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek, başta Sabancı olmak üzere tüm üniversitelere ve YÖK'e çağrı yaptı, akademisyenlere izin vermeyin dedi.
YÖK Başkanlığından da hukuki süreçleri başlatmasını talep ediyoruz.
Mücadelenin ikinci adımı da Perinçek ve YÖK Başkanı Profesör Doktor Yekta Saraç'ın telefon görüşmesiydi.
Yani YÖK Başkanlığı üniversitelerin Türkiye vatanının bölünmesine yönelik bir faaliyete alet olmasını kabul etmediğini ben tespit ettim, gördüm, kendim de konuştum.
Çok geçmeden de Sabancı, Koç, Bilgi, Ankara Sosyal Bilimler ve Kemerburgaz Üniversitesi 14 Eylül'de Berlin'de yapılacak olan sözde Ermeni soykırımı çalıştayından çekildiler.
Bilimsel faaliyete mi izin veriyorsunuz? Türkiye düşmanı faaliyete izin veriyorsunuz.
Türk üniversitelerinin çekilme kararı sonrası Çalıştay'ın konuşmacıları değiştirildi. Çalıştay'ın açılış ve kapanış konuşmasını yapacağı söylenen Sabancı Üniversitesi öğretim görevlisi Hülya Adak'ın çekilmesi üzerine yerine Almanya'nın Brandenburg Eyaleti Bilim, Araştırma ve Kültür Bakanı Doktor Martina Münnich konuşmacı olarak alındı.
Service-Mitarbeiter und mit den Vorständen und
16 Eylül'deki programda Soykırımlar ve Edebiyat başlıklı panelde konuşması beklenen Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden Murat Çankara'nın da Çalıştay'dan çekildiği duyuruldu. Çalıştay'dan çekilen bir başka konuşmacı da Sabancı Üniversitesi öğretim görevlisi Ayşegül Altınay oldu.
Und war ganz alleine mit dem Baby dagestanden.
Sürecin başından sonuna kadar takipçisi olan Vatan Partisi, üniversitelerin çekilme kararını mutlulukla karşıladıklarını söyledi.
Vatan Partisi'nin müdahalesiyle kısa sürede elde edilmiş olan bu sonuçları olumlu bulmaktayız.
Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Koray, Türkiye karşıtı hiçbir faaliyete izin vermeyeceklerini vurguladı.
Üniversitelerimizde bilim ve Türkiye karşıtlığına özgürlük tanınamaz.